Evet arkadaşlar, bugün Red Ball dört oynayacağız. Böyle bir oyun yani, çok güzel, hemen direkt başlayalım. Ben bu oyunu YouTube'dan bakarak bedava indirdim yani, bu paralı bir oyun değil aslında, bedava indiriliyor Play Store'dan ama e, böyle böyle yani nasıl desem, böyle canlarınız bittiği zaman süre süre sayıyor size yani. Bütün üç üç canınız oluyor bu oyunda. üç canınızı da harcadığınız zaman böyle bir saat beklemeniz gerekiyor tekrar üç canınızın dolması için. Ben işte böyle YouTube'dan bakarak onu ayarladım, artık öyle bir şey yok yani. Size göstermek için böyle ölünce falan diye böyle yaptım. Yani YouTube'dan bakarak böyle şey yaptım. Normalde onu paralı yapıyor, yapılıyor ama ben YouTube'dan bakarak yaptım onu. Şöyle geçelim şuralara. Bu oyunun hikayesi de şöyle arkadaşlar. Burada böyle bir kareler var gördüğünüz gibi. Bu karelere, kareler dünyayı kare yapmaya çalışıyor. Onları biz durdurmaya çalışıyoruz bu topla. Yuvarlak yapmaya çalışıyoruz tekrar dünyayı. Yani böyle bir hikayesi var. Yani şöyle geçelim. Karelerin de üstüne zıplayarak onları öldürebiliyoruz. Ve her bir seviyenin, yani her bir bölümün sonrasında bir boss geliyor. Yani bir canavar geliyor. Onu yenmemiz gerekiyor. Oyun beş etaptan oluşuyor. Yani böyle beş tane bölümü var. Şöyle anlatacağım zaten hepsini. Şöyle bir geçelim. Şuraları atlayalım. Evet, şöyle tekrardan şuraya çıkalım. Şöyle. Bazı yerleri keseceğim böyle ama. Şöyle gidelim. Çok eğlenceli de bir oyun yani. Böyle parkurları bazen böyle akıl oyunu gibi olabiliyor. Böyle kafaları karıştırıyor. Ama güzel yani. Şöyle çıkalım. Karelerin üstüne zıplayarak böyle alt edebiliyoruz. Şurada da gördüğünüz gibi üç tane canımız var. İşte eğer ben bunu yapmasaydım, YouTube'dan bakarak yapmasaydım üç tane canımı da kareleri ölüp falan bitirince e, böyle bayağı beklemem gerekecekti. Yani bir saat sonra tekrar dolacaktılar. Anlıyor musunuz arkadaşlar? Yani öyle de yapamazdım. Yani o yüzden sizin için böyle yaptım. Şöyle gidelim. Şu kareyi de öldürelim. Bakın canımız nasıl azalıyor. Bak böyle gidiyoruz yanına. Böyle azalıyor. Ama böyle de bakın şöyle öldürebiliyoruz üstüne zıplayarak. Bunu da söyleyeyim. Evet arkadaşlar, şu kutuyu da itelim şuraya. Şöyle üstüne çıkalım. Geçelim. Şöyle. Buradan. Tamam, şöyle çıkalım. Bu kareye şimdi suya atacağız şuradan. Suya eğer batarsak arkadaşlar boğuluyoruz. Bakın kare de boğuldu. Şöyle. Bakın böyle boğuluyoruz işte. <laughs> Şöyle hemen geçelim. Şöyle itelim. Size her şeyi göstermek istiyorum arkadaşlar.
Oy, ben tehlikeli bir hareket yaptım ama geçtim. Evet arkadaşlar. Evet, bölüm bitti bundan sonra. Bir dakika, biz şimdi altıncı bölüme geçtik değil mi? Bakın size bir şey göstermek istiyorum. Bakın arkadaşlar. Bu oyunda beş bölüm var. Bakın toplam yetmiş, toplamda yetmiş beş, yetmiş beş bölüm oluyor. Bakın ilk bölüm Yeşil Tepeler. Hani demiştim ya az önce, böyle her bölümün bir ayrı bir canavarı var. Bakın bu Yeşil Tepelerin canavarı on beşinci on beşinci bölüm. Bakın on beşinci seviye. İkinci Ormanın Derinlikleri otuzda canavarı. Karanlık Fabrikanın kırk beşte. Ay Savaşı'nın altmışta. Mağaraların yetmiş beşte bir boss'u var arkadaşlar. Yani canavarı var. Boss diye geçiyor. O yüzden öyle diyorum. Yani size tamamen anlatmak için böyle yaptım. Tekrar oyunumuza devam edelim. altı, altıda kalmıştık. Evet. Evet arkadaşlar, hemen şöyle asansörden çıktık yukarı doğru. Şöyle hemen kutuyu ittirelim. Şöyle suya düşmeden. Bir dakika çık. Şöyle çıkamadım bir anda. Şöyle gidelim. Yıldızları toplayarak arabayı sürüyoruz şu anda. Ve bu canavarı da ezdik. Şöyle kareyi yani. Şimdi şuraya bir dakika. Allah, zıplayamadım. Neyse, sıkıntı yok. Şöyle zıplayalım. Şuradaki yıldızı alalım. Kutuyu bunu buraya iterim. Şimdi kutunun üstünden bakın, görüyor musunuz? Ne değişik akıllı oyunlar. Aynı Hello Neighbor gibi. Neyse. Şöyle alalım şunu. Bak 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 nasıl geliyor. Bazıları böyle değişik de olabiliyor arkadaşlar canavarların. Böyle değişikli canavarlar geliyor, böyle hızlı koşuyor mesela şu. Ama olsun. Arkadaşlar videoda yine ses kayması olabilir. Kusura bakmayın yani, ne bileyim oluyor. <laughs> Yani durdurunca oluyor videoyu. Ama durdurmak da zorundayım yani. Dünkü videoda demiştim zaten Brawl Stars videosunda neden durdurmamı. Yani neyse, yapacak bir şey yok, olsun. En azından oynuyoruz ya. Şöyle ölsün. Videoda beş dakika olmuş. Evet. Şunu çekici itelim. O kareye fırlatsın. Evet çekiç. Lütfen bana da izin verir misin? Şuradan geçeyim. Teşekkürler. Şöyle hemen şuraya atlayalım. Şuradan çıkalım. Bakın arkadaşlar, bu bölüme gelenler ilk önce hemen şu arabayı itiyorlar. Bu arabayı değil arkadaşlar. Buradan geçiyorsunuz. Şurada bir kutu var. Bu kutuyu arabaya doğru itiyorsunuz. Arabanın üstüne çıkıyor bu kutu ve buradan ittiriyorsunuz. Böyle kutuyu karşıya geçirmiş oluyorsunuz. Herkes çok yanlış yapıyor burada. O yüzden onu da söylemek istedim. Ve burada bazıları bilmiyor tabii ki de. Karşıya nasıl geçeceğiz? Bakın zıplayarak böyle geçemiyoruz. Buradaki yer, buradaki değirmenin şeyinden böyle çıkabiliyoruz yani. Bakın şöyle. Onlar da kalınıyor yani, onu da söyleyeyim. Evet şöyle şimdi hemen geçelim. Dur şu çubuğu iteceğiz.
Yıldızımızı alalım. Kutuyu alalım. Kutuyu ittirelim. Evet arkadaşlar, tekrardan geldim ve şunu da şöyle ittireceğiz. Ters taraftan ittiriyoruz arkadaşlar. Bunu da unutmayın. Şöyle biraz şey oldu ama olsun. Tamam. Şimdi suya düşmememiz lazım. Şöyle. Evet, geçtik. Çok güzel. Şimdi burada hemen geçmemiz gerekiyor derken yapamadım be. Evet arkadaşlar, oraya hemen geçmemiz gerekiyor. Şöyle geliyoruz. Evet. Evet, geçtik be. Güzel. Çok güzel. Ya ne yapıyorum ben? Heh, tamam. Yanlışlıkla bastım da arkadaşlar, elim değdi oraya. Şöyle gider misin? Evet arkadaşlar, şununla beraber geldim. Şu teleferik gibi şeyle. Neyse. Devam edelim. Bu kutuyu itelim. Yıldızı da alabilir miyim oradan? İşte bu, aldım. Hayır, onu da al. Evet. Evet, evet, tamam. Geçtik, evet. İşte bu karenin oraya geldiğini bekleyeceğiz. Bunu öldüreceğiz. O bizim dengemizi bozuyor orada. Şimdi bu geldi. Sana da veda edelim. Şöyle çıkalım. Bitti. Bu bölüm de bitti. Şimdi şu kutuyu şuraya düzgünce ittirmem lazım. Ve evet, yaptık. Şimdi arkadaşlar burada da takılanlar oluyor. Şu siyah kareyi şurada görüyorsunuz. Bakın şurada geziyor. Siyah kere kare kere diyecektim. Ha, tam şimdi buraya geldiğinde bu kutuyu ittireceksiniz ve karşıya geçeceksiniz. Çünkü dengemizin olması gerekiyor. Şöyle göstereyim. Şu topu alabilir miyim ben? Yok, alamadım. Arkadaşlar normalde şu yuvarlak şeyin işte az önce yaptım ya, bakın şöyle. Bunun üstüne çıkınca böyle zıplayınca bir top alıyorsunuz. Böyle ayın uzak yüzü bilgisinden. Ama ben alamadım şu anda. Niye öyle bir şey oldu bilmiyorum. Neyse, devam edelim. Yani belki siz yaparsınız, onu da söyleyeyim. Yani yeni bir top kazanıyorsunuz. Böyle elma mı ne, böyle değişik bir şey. Elma değil yani, elması şey, şeftali. Ona benzer bir şey. Evet arkadaşlar, şimdi burayı da hemen geçmemiz gerekiyor. Şöyle, şöyle, evet. Ta o da aşağı düştü, suya düştü. Evet, geçelim şöyle. Çok güzel. Şöyle bir dakika. Geç karecik. Evet arkadaşlar, şimdi bakın burada çoğu kez çoğu insan yanlış yapıyor. Bakın bu arabayı ittiriyorlar. Böyle o da kendileri de böyle karşıya geçiyorlar. Bakın karşıya geçmeyeceksiniz. Topunuzu burada bırakacaksınız. Böyle denge olacak ki arabada buraya geçebilirsin. Bakın yoksa böyle olur, araba buraya takılır. Bak benim topum takıldığı gibi araba buraya takılır ve gidemez. Onu da söyleyeyim yani. Sen de gel buraya. Lan. Allah vurdu bana, bak bak bak. Git de. Bunu da az önceki şey gibi şöyle döndürüyoruz, gidiyor. Evet arkadaşlar, şöyle karenin üstünden şöyle zıplayarak buraya da geçtik.
Ve bura biraz sıkıntılı bir yer. Ama geçebilir miyiz? Yıldız alamadık ama yapacak bir şey yok. Çünkü çok zor bir yer zaten ora. Neyse olsun, şöyle geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi boss'a doğru gidiyoruz. Yani boss bölümüne geleceğiz. Yani dediğim canavar vardı ya, o bölüme geleceğiz. Ve burada da videoyu kapatacağım. Yani oyunun ilk bölümünü bitireceğiz. Evet bakın böyle bir canavar işte, bu büyük kare. Bunu yenmeye çalışacağız. Böyle ara sıra ona vurabiliyoruz. Allah, canım gitti. Şöyle yoruluyor, vuruyoruz ona. Birazdan o bize kareler fırlatacak. Bakın şöyle kare fırlattı bize. Bu sefer iki tane kare fırlattı. Şöyle ikisini de alt edelim. Bu sefer iki tane şu hızlı koşandan gönderdi. Gel bakalım. Bu arada bir canım kaldı. Şimdi bize doğru böyle, evet böyle gelecek. Gel buraya. Tamam, bu kolay. Şöyle. Bir dahaki e, videoda da arkadaşlar ikinci bölümü oynamayı düşünüyorum. Ama belli değil yani. Başka oyunda çekebilirim. Sonra oynarım ikinci bölümü. Yani belli değil tam. Ve boss'u da işini bitirdik. Şöyle görüyorsunuz, işini bitirdik, boss'un patladı. Ve ilk bölümünü geçtik yani bu oyunun. Böyle kolay görünüyor belki ama diğer bölümleri zor arkadaşlar. Bu bö- ilk bölüm kolay. İkinci bölüm de kolay. Bakın üçüncü bölüm bile kolay. Ama dördüncü ve beşinci bölüm çok zor. Size onu söyleyeyim yani. Neyse arkadaşlar, burada da videoyu bitireyim. Umarım beğenmişsinizdir. Çok güzel bir Red Ball dört videosu oldu. Ee, yani umarım beğenmişsinizdir. Kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Çok güzel oldu. Yarın da bilmiyorum hangi videoyu çekerim. Neyse görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.